Binanın girişi. Evet, 30 nolu daire. Girişte sağ tarafta tuvalet var. Evet. Hemen burada bir mutfağımız var. Mutfaktan terasa çıkıyoruz. Bu dairenin en keyifli yeri terası. Terasta ağaç var. Çok güzel, burada mangal yerimiz var. Güzel. Burası tüm gün güneş aldığı için her şey yetişiyor. Yani sebze, meyve vesaire ne istiyorsanız yetiştirebilirsiniz. Şuradan manzarasını göstereyim. Manzarası çok güzel. Tamamen koruya ve Konutkent tarafına bakıyor. Aşağısı peyzajı böyle. Güvenlikli bir site. Evet, katta villa keyfi. Devam edelim. Burada bir tane <clears throat> merdiven altı depomuz var. Mutfak dolapları değişebilir. Evin bir de komple boya badana yapılması gerekir. Mutfak tezgahı granit. O güzel. Burası vestiyer alanı. Ondan sonra burası salon. İki girişi var. Hem buradan hem buradan. Burada da bir tane balkonumuz var. Bu balkondaki manzara çok keyifli. Evet. Komple Mesa'ya hakim. Şurası sağlık ocağı. Hemen yanında Münevver Öztürk Ortaokulu var. Şurası. Burada cami var. Bir alışveriş merkezi var. Karşısı zaten hemen metro. Çok yakın. Metroya yürüme mesafesi. Evet. Burada bir klima var. Arçelik klima. Yüksek tavan. Burası. Ahşap doğru mu? Ama güzel. Güzel bir boyayla pırıl pırıl olur. Burada güzel bir şöminesi var. Şöminemiz aktif. Buradan da yine terasa çıkış var. Burası da bu şekilde. Geniş bir salon. Yaklaşık herhalde bir 50 metrekarenin üstündedir. Evet. Merdivenlerden yukarı çıkıyoruz. Güzel ahşap merdivenleri var. Geldiğimiz zaman Türkan Şoray bizi karşılıyor. Evet. Burası geniş bir alan. Sol tarafta ebeveyn yatak odası var. Bu ebeveyn odasının kendine ait banyosu. Havlu falan dolap var burada. Mermer. Klozeti. Çok güzel de bir burada kurnasıyla beraber hamam gibi bir duş alanı var.
Geçiyoruz bu tarafa. Burada <clears throat> bir tuvalet var. Evet. Sonra burada dolaplar var. Şuranın ışığı yanıyor mu? Evet, yanıyor. Giyinme odası. Güzel. Yeterli büyüklükte. Burası da yatak odası. Yatak odası biraz çaplı ama şuraya konursa yatak başlığı o zaman gayet güzel. Oraya da televizyon konulabilir. Buradan terasa çıkış var. Bu terastan zaten aşağıdaki bahçeyi vesaireyi çok güzel görüyoruz. Şimdi tekrar bu alana geldik. Giriş alanı. Sol taraf neydi? Ebeveyn odasıydı. Burada bir oda var. Yatak odası. Yaklaşık 11-12 metrekare civarında bir alan. Parkeleri gayet güzel. Laminat parke. Duvarlar boyanacak sadece. Burada da bir odamız var. Bu oda da aşağı yukarı 12 metrekaredir. Bu da yine güney cepheye bakıyor. Yatak odaları güney cepheye bakıyor. Evet. Şu alan çok güzel. Buraya bir oturma grubu konulabilir. Evet. Evimiz bu şekilde. En keyifli yeri de bahçe alanı. Şurası da peyzajı. Çok güzel yürüme alanları var. Çocuk oyun parkı var. Ema Asmabahçe 30 numara C blok.